Çok zor günler geçiriyordum. Sana karşı bir şey değildi. Ailemi bile görmek istemedim inan.
İnanıyorum sana. Aileni bile görmek istememişsin ki ben kim oluyorum?
Lütfen böyle konuşma. Ben seninle arkadaş olmak istiyorum. Arkadaş pek bir hafif oldu sanki.
Tabii tabii. Asker arkadaşınım ben senin zaten. Arkadaş olmak istiyorsun ha? Ne güzel.
Ya Çiğdem. <clears throat> Çiğdem Üsteğmen'im, bizim bölüğün aşıları tamam mıydı onu soracaktım.
Ha. Tabii komutanım, sizinki hariç tamam. İğnelerin en büyüğünü sizin için saklıyorum.
Ne istiyorsun Çiğdem? Allah aşkına söyle de bu çocukça oyunu bitirelim.
Ne istediğimden emindim. Ama sanırım yanlış kişiden beklemişim. Komutanım.
Ulan Ferit, bir de arkadaş olacaksın. Ulan lafa girip beni bozuyorsun.
Seni bozan kim oğlum? Ben sadece Türk kızlarının karşısında İtalyan ürünlerini boykot ettim. Ne var yani? Ne var?
Sen görürsün ulan. Kolluk bende, kıllık bende. Çavuş pırpır oğlum bunlar, çavuş. Pırlangıç değil.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok da trink yani.
Hadi be.
Şşş, toparlanın oğlum, bölük komutanı geliyor.
Capitano Levanti.
Çavuş.
Emredin komutanım.
Sen benim bölüğümde misin?
Evet kapitano.
Ne dedin?
Komutanım, ben 30 günlük hava değişiminden geliyorum. İstirahatim yarın sabah mesai saatinde bitiyor.
Ne diyor lan bu salak?
Komutanım çavuş bir süre İtalya'da kalmış. Onu o yüzden böyle cümleler kuruyor kazara.
Çavuş, adın ne senin?
Karargah destek bölüğü Çavuş Seyfi Sarsılmaz Bartın. Emret kapitano.
Bana bak soytarı. Doğru düzgün konuş, yoksa o kapitane sana şimdi iki tane çakatti.
Karargah destek bölüğü Çavuş Seyfi Sarsılmaz Bartın. Emret komutanım.
Şimdi git, sizin takımı topla. İç avluda içtima istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
<laughs> Ne oldu oğlum kapitane filan? Bir anda Türk erkeği olup çıktın.
Yarın da bir sünnet ettiririz. Evelallah Senior Seyfi olur bizim Bartınlı Seyfo. <laughs>
Evet beyler. Ya bu işi yapan adam gibi suçunu itiraf eder, ya da hepinizin başını yakarım. Duydunuz mu? Yakarım. Evet beyler. Yazının sorumlusu kim? Sen. Sen çavuş. Sen söyle.
Karargah destek bölüğü Cemalettin.
Tamam tamam. Gerek yok. Olduğun yerden konuş. Geç yerine.
Vallahi yazıyı düzelttik komutanım. Sonra da hep beraber aşağı indik.
Doğru mudur Ahmet Başçavuşum?
Doğrudur komutanım.
Sen söyle. Şüphelendiğin biri var mı?
Ben bir şey yapmadım komutanım. Vallahi.
Sen yaptın diyen oldu mu? Niye panikledin? Bak, hayvan da huylandı. Yalan söylüyorsan yakarım.
Yok komutanım, ekmek çarpsın. Bu uğursuz itle biz pek anlaşamayız da ondan avlar.
Ya bu İtalyan malı çavuş? Dün hiç ortalarda gözükmedi.
Yok komutanım. Seyfi görevliydi. Şey görevi vermiştim. Onun başındaydı.
Ne görevi?
Komutanım, büyük ihtimalle bu firari yer Hamza yapmıştır derim ben. Her şey beklenebilir. Psikopat diyorlar biliyorsunuz.
Hayır komutanım, ben yapmadım.
Anneciğim.
Dur bağırma. Bayıltacaksın adamı yine. İyi misin Kerim?
İyiyim komutanım, sağ olun.
Kerim kov şu hayvanı şuradan.
Komutanım, rica etsem siz hoşlasanız bana biraz gıcıktır.
Bu da mı? <laughs> Kesin gürültüyü! Gevşeyecek yer arıyorsunuz. Evet. Son kez soruyorum. Kim yaptı? Bir adım öne çıksın. Bu altı kim yaptıysa hemen bir adım öne çıksın dedim. Dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? Bu it mi yaptı yani? Siz kaşındınız. Suçlu bulunana kadar bütün izinler iptaldir.
Ne? Ne? Oğlum bu üsteğmen şarkıcı Teoman'a çalışıyor lan. Lan nasıl iptal lan? Bu sefer gitti gözde.